Öncelikli olarak e, depremde tabii asrın felaketini yaşadığımız deprem hadisesinde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımıza ilk gün itibariyle Almus'umuzda kucak açtık. E, Almus Belediye'miz, esnaflarımız ve kaymakamlığımız olarak bir araya gelerek el birliğiyle e, şu ana kadar yaklaşık otuz iki konutumuzu hazır hale getirdik. Bunun yirmi üç konutu, bunlar tabii müstakil daireler hepsi. yirmi üç konutu şu an vatandaşlarımıza hizmete sunuldu ve vatandaşlarımız burada ikamet ediyorlar. Geri kalan dokuz konutumuzu da peyderpey dolduracağız. Almuslu burada gene kendi cömertliğini ve kadir şinaslığını gösterdi. Almus'a yakışan bir hareket oldu ve insanlarımıza onlar dilediği kadar burada kalması noktasında belediye başkanımızla beraber de müşterek kararımız kalması noktasında onlara gerekli imkanı ve hizmeti sunmaya devam edeceğiz. Onların burada olmasından da memnunuz. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum.
Şu anda otuz iki tane evimiz hazır vaziyette. yirmi üç tane depremzede vatandaşlarımızı burada ağırlıyoruz. İstedikleri kadar burada kalabilecekler.
Ya çok memnunum. İnan ki doluyum da ağlayacağım. Yani buranın insanları da çok iyi. Bize çok iyi davranıyorlar. Bize yardımcı oluyorlar. Bize lojman verdiler.
Başta kaymakamımız, sonra belediye başkanımız ve Almus halkı gerçekten bize kucaklarını açtılar. Biz çok memnun olduk yani. Çok da duygulandığımız anlar oldu. Türlü yardımda bize bulundular. Yani o açıdan gerçekten çok minnettarız.
Gerçekten gelmekte biz zorlandık açıkçası. Ben Almus'un ismini bile duymamıştım daha önce. Tedirginliğimiz vardı ama burada o kadar sıcakkanlı karşıladı ki bizi kaymakam beyimiz olsun, belediye başkanımız, Hamdi amcamız.
Onunla tanıştık ve gerçekten Almus halkı çok ilgili, çok samimi davrandıkları için alışmakta çok zorlanmadık açıkçası. Allah razı olsun hepsinden. Yani çok memnun kaldık geldiğimiz için.